Tekrardan merhaba. Bir önceki videomuzda uygulama içerisinde e-posta yedekleme işlemini gerçekleştirmiştik. Bu videomuzda ise panel tarafında bunu nasıl kontrol edebileceğimizi birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle login.narbulut.com adresine gelip sağ üst tarafta kayıtlı mailimiz ve şifremiz ile panele giriş yapıyoruz. Panelimize giriş yaptıktan sonra sağ üst tarafta isim soy isminizin altında kullanıcı rolünde olduğumuza dikkat edelim. Sol tarafta bilgisayarım alanına geliyoruz ve burada Outlook dosyalarım kısmına ilerliyoruz. Ve burada bakın yedeklemiş olduğumuz tüm PSD'leri görüntüleyebiliriz. Çift tık yaptığımızda versiyon geçmişine ulaşabilir, burada dilediğimiz versiyonu indirebilir veya direkt olarak son halinde sağ tarafta indir butonuna tıklayarak indirebiliyoruz. Bu videomuzda ise e-posta yedeklemelerini panel tarafından nasıl kontrol edebileceğimizi birlikte görmüş olduk. Dilerseniz bir sonraki videomuza geçebiliriz.